Ay, zor kaçtım oradan buraya ya. Neyse bir daha gidip bakayım. Çok hızlı koştum oradan buraya. Hadi. <clears throat> Uf. Evi patlattılar ya. Bu ne ya? <clears throat> Bir de utanmadan tabela koymuşlar. <clears throat> Hı?
Emin amca ya senin yardımını istiyor. Oraya gel bakalım. Küçük kahraman koş, kahraman koş.
Ne? Anlamadım ama. Kılıcım nerede? Kazımı da alacağım bu sefer. Tabii kılıcım benim müthiş parkur yerinde. Üf, zırhımı da çalmışlar. Dedemin mezarına bir kez daha gideyim ya. Belki bir şey olmuştur. Ah, süper koşuşumu gene yapacağım. Hazır mıyım? 1, 2, 3. Oo, müthiş hızımla geldim buraya. Kazalım bakalım. Çat. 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 Aa, tabelalar kalmış. Bu ne ya? Evlat.
Evlat. Evlat, buraya tekrar geldiysen büyük an geldi. Bu senin için. Özel tasarlanmış bir şey. Bu kutsal güç.
Oo. Zırhlar. Şimdi de güzel durdu. Hop. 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 Şimdi. Emin amca yardımımı istiyordu. Doğru. Ona bir bakalım niye yardımımı istiyorsa. Ama yanıma yemek alsam iyi olurdu. Hop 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 hop. Bana.
Gel bakalım. Ha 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 ha.
Bu kadar çok gülmüş yani. Ne var ki bunun içinde? Emin amcaya yanlış yapmayın ha. Severim, amcam benim o. Heh. Kolaydı. Hey, yardım et lütfen. Yardım et diyorsun. Diyorsun. Niye yardım edeyim ki şimdi? Gel bakalım diyordunuz. Ne oldu? Allah Allah.
Neyse. Ha. Allah Allah ya, ne oldu? Neredeler? Allah Allah. Allah Allah. Uf, ne oldu ya? Patladı bildiğin. Oha. Yuh. Patladı abi, bu ne? Ben eve gideyim en iyisi. Allah Allah. Neyse ya, ben eve gideyim. Çok tuhaf patladı. Ya, amca, ya, Emin amca da öldü. Öf. Bu ne lan? Abi. Hayır ya, bu ne? Abi. Neyse iyi ki hızlı iyileşiyorum. Yoksa ölmüştüm. Şuradan ışıklandıralım. Ya bu tuzağı buraya kim kurdu ya? Olmuyor. Olacak iş mi ya? Al. Bir saat daha önce çıkarım şimdi. Neyse çıkalım. Ah, ah, başım dönüyor. Ah, bayılacağım. Ah.